Gecenin göğsünde bir yara, kanar usul. Tozlu yollar çağırır, kalbim kırık pusul. Bir damla umut, bir avuç duman. Söylesene dünya, nerede benim zaman? Kül gibi dağıldım, rüzgara karıştım. Yalanlara sustum, kendime alıştım. Bana küsme, sokaklar benim evim. Kafeste zincir, ben buradan geçiciyim. Kül gibi dağıldım, rüzgara karıştım. Yalanlara sustum, kendime alıştım. Bana küsme, sokaklar benim evim. Kafeste zincir, ben buradan geçiciyim. Dikiz aynasında yüzüm, tanımsız bir gölge. Her adımda bir iz, her izde bir ölçe. Kaldırımlar fısıldar, koş sakın durma. Ama kalbim ağır, zincirler paslı surda. Bir şehir uykuda, ben uyanık, asi bir haykırış. Düşlerimde kaybolmuş, ruhum hep kırık bir yarış. Sözlerim bıçak, keser yalanın ipini. Özgürlük dedim, buldum kalbin derinini. Göçmen kuşlar gibi, kanadım kırık, yol uzun. Her nefeste bir isyan, her düşte bir bozgun. Aynalar yalan söyler, gözlerimde gerçek. Bu dünya bir tiyatro, ben sahnede tek gerçek. Kül gibi dağıldım, rüzgara karıştım. Yalanlara sustum, kendime alıştım. Bana küsme, sokaklar benim evim. Kafeste zincir, ben buradan geçiciyim. Kül gibi dağıldım, rüzgara karıştım. Yalanlara sustum, kendime alıştım. Bana küsme, sokaklar benim evim. Kafeste zincir, ben buradan geçiciyim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir sigara dumanında saklı hikayem. Her nefeste yanar, kaybolur hecesikem. Kime dost, kime düşman, bilmem bu alem. Ama ben bir dalga, kırılırım sahile her dem. Gökyüzü gri, umutlar paslı kilit. Yüreğimde bir ateş sönmez hep elit. Tabulara çarptım, kırdım taş duvarları. Özgürüm dedim, duydum içimden araları. Sokak lambaları fısıldar, karanlık dostum. Ama ben bir yıldız, kayarım bulurum sonumu. Zaman bir cellat, keser anılarımı tek tek. Yine de koşarım, bırakmam içimdeki gerçek. Soğuk rüzgarlar öper alnımdan usulca. Bir ben bir sen kalırız bu yolda yalınca. Kül gibi dağıldım, gökyüzüne savruldum. Olmaz dediler, ben olmazlara kavruldum. Oh. Kül gibi dağıldım, rüzgara karıştım. Yalanlara sustum, kendime alıştım. Bana küsme, sokaklar benim evim. Kafeste zincir, ben buradan geçiciyim. Kül gibi dağıldım, rüzgara karıştım. Yalanlara sustum, kendime alıştım. Bana küsme, sokaklar benim evim. Kafeste zincir, ben buradan geçiciyim. La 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 la. La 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 la